Merhabalar, sizlere kaya balık ağları imalatı olan çemberli misina serpme ağları tanıtımını yapmak istiyorum. Arkadaşlar birinci serpmemiz 3 metre 40 santim boyunda, 5 kilo ağırlığında 18 metrekare alan kaplayan bir serpme. Misinanın kalınlığı 0.30, göz büyüklüğü ise 18 mm göz büyüklüğünde. Serpmede uzun kurşun kullanıyoruz bunlarda. Diğer serpmemiz ise 2 metre 20 santim boyunda, ağırlığı 4 kilogram, açılışı 14 metrekare. Yine aynı malzeme bunda da var. 18 milim göz büyüklüğü, 0.30 misina kalınlığında. Yine uzun kurşunlu. İç misinaları ise standarttır hepsinde. 100 numara misina vardır içerisinde, kalın. Bunların kopma ihtimali yok. Diğer serpmemiz ise tamamıyla ip serpme. 6 numara ip kalınlığı, 18 mm göz büyüklüğünde. Ağırlığı 4 kilogram, açılışı 14 metrekare. Yine çemberli serpmemiz. Son serpme ise 2 metre 20 santim boyunda, yine ağırlığı 4 kilogram, açılışı 14 metrekare, zincirli serpmemiz. Bu serpme bu aralar çok istenmeye başladığı için bu serpmeyi üretmeye başladık. Zincirli olması dolaşmasını engelliyor. O sebepten dolayı daha rahat bir kullanımı oluyor bu serpmenin. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Diğer serpme ağları izlemek isterseniz de kanalımızda videolarımızı takip edebilirsiniz. Herkese selamlar.